Yakup Aleyhisselam'a Azrail Aleyhisselam geliyor. Şimdi peygamberlerde bir hasais vardır. Bütün peygamberlerin şu özelliği vardır. Can alıcı melek gelmeden önce izin ister. Kim gelir önce? Önce Cebrail Aleyhisselam gelir. Ve der ki Azrail gelmek için izin ister. Bizim başımıza böyle bir şey gelebilir mi? Gelemez. Biz peygamber değiliz. Ama bütün peygamberlerin başına bu gelecektir. Gelmiştir. Hadisle sabittir. İhtiyar seçenek halinde bırakılmıştır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yakup Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ben can alıcı melek Azrail'im. Yakup Aleyhisselam diyor ki emanet almaya mı geldin? Hayır diyor. Selam vermeye geldim. Yakup Aleyhisselam şöyle diyor. Senden bir şey istesem bana bir kolaylık gösterir misin? Tabii diyor. Buyur Allah'ın peygamberi. Benim canımı almadan önce bana bazı işaretler gösterir misin? Bazı işaretler göster, ben daha bir temkinli davranayım. Anlayayım ki ölüm yakınlaştı. Söz veriyorum diyor, sana bazı işaretler göstereceğim. Zaman geçiyor, yıllar dönüyor. Azrail Aleyhisselam çıka geliyor. Diyor ki emaneti almaya geldim, müsaade var mıdır? Yakup Aleyhisselam diyor ki biz seninle anlaşma yapmadık mı? Bana işaretler verecektin. Allah'ın peygamberi, ben sana 3 tane işaret verdim. 3 işaret. Nedir bu işaretler diyor Allah'ın peygamberi Yakup Nebi. Diyor ki bir, saçların siyahtı. Ama şimdi bembeyaz oldu. Bak burada birçok genç var. Gençlerin bile saçlarında beyazlar çıktı. Ölümün ilk işareti budur. Gidiyorsun, hazır ol. Gençliğin gitti. Bak saçta bir tane tel beyaz çıktı mı işaret geldi. İlk işaret başladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh parayla adam tutmuştu. Ben halife olduğum sürece sana her gün bir dinar. Tek görevim var. Her gün bana geleceksin ve şöyle diyeceksin. Ey Allah Resulü'nün halifesinin halifesi. Ya Ömer, ölüm var, unutma. Görev bu. Adamın görevi bu. Bir gün sabah kalkınca bir baktı aynaya, saçına beyaz gelmiş, sakalına beyaz gelmiş. Adama dedi ki görevim bitti. Artık işaretçim geldi. Daha unutmam. Bu birinci işarettir. Herhangi bir sakalına, saçına, bıyığına beyaz geldi mi kimseye para vermene gerek yok. Gidiyorsun, hazır ol. Temkinli davran. Namazlarda sekte yapma. Kork. Fuhşiyatı terk et. İçkiyi miçkiyi unut. Gidiyorsun.
İki, ey Allah'ın peygamberi, güçlüydün. Gençlikte kuvvetliydin. Allah senin gücünü aldı. Bu benim ikinci alametimdir. Çünkü ihtiyarlıkta güç zayıflar. Fiziki gücün düşer. Kol kuvvetin düşer. Şehvet gücün düşer. Görme gücün düşer. İşitme gücün düşer. Zeka, hafıza gücün düşer. Bütün güçten düşüyorsun. Bacakların düşüyor, belin düşüyor, her şeyin düşüyorsun. Bu ikinci işaretimdi. Ben sana bunu da verdim. Üçüncü işaretim dimdiktin. Dümdüzdün. Ama şimdi kambur olmuşsun. Kambur olmuşsun. Biliyorsun düz durman gerektiğini ama duramıyorsun. Bedenin artık eğiliyor, bükülüyor. İhtiyarlığın en büyük özelliklerinden bir tanesi kambur olmaktır, eğilmektir. Üstadım İhramcızade Hazretleri nasıl yürürdü? Çok rabıta yapar, çok tesbih çeker, çok zikir çeker. Çok murakabe halinde durur. Kambur olur. İhtiyar. Eğiliyorsun, bükülüyorsun. Tıpkı bebekken bükülü durduğun gibi. Anne karnında bebek nasıldır? Kamburdur, büküktür. Sonra dikleşir. Gençlikte dimdik olur. Çok kuvvetlidir. Sonra tekrar bükülmeye başlar. İhtiyarlıkta bükülür, bükülür ve işi biter. Ey Allah'ın peygamberi Yakup Nebi, ben sana bu üç tane işareti verdim. Sen bu işaretten anlamadın mı? Der. Allah'ın peygamberi Yakup der ki, beni Rabbime kavuştur. Beni Rabbime kavuştur. Önceki meseleyi de bitireyim. Efendimiz Aleyhisselam'a önce Cebrail Aleyhisselam geldi. Ölüm döşeğinde. Hadisi kim rivayet ediyor? Ayşe anamız. Cebrail geldi ve şöyle dedi. İzin var mıdır? Azrail geldi emaneti almaya. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzin vardır, gelsin. Azrail Aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Ey Allah Resulü, dünyada kalmak mı istersin? Yoksa Refiki Ala'yı mı istersin? Refiki Ala en üst mertebe demektir. Yücelerin yücesi. Efendimiz Aleyhisselam başını göğe kaldırıyor ve şöyle diyor. Refiki Ala. Ayşe anamız diyor ki o anda anladım gideceğini. O zamana kadar öleceğine inanmıyordum. Refiki Ala dediği anda anladım ki Azrail geldi ve gitmeye karar kıldı. Buna seçme şansı denir. Sadece peygamberlerde vardır. Bizim gibi sıradan kullarda böyle bir seçme şansı olamaz. Karşında bir görürsün dilin tutulur. Azrail geldi. Kimsin sen kardeşim? Ben Azrail. 10 dakika müsaade et, tövbe namazı kılacağım. 10 dakikaya? Yok kardeşim. Yok.
Bu sebeple gelmeden hazırlan. Bak esnaf arkadaşım anlattı. Trilyonluk amcası, trilyonluk dayısı, trilyonluk. Zengin mi zengin adam. Tam parayı köşeye dizmiş, 50 yaşına gelmiş, parayı yeme vakti gelmiş. Oğlunu almış yanına, son model bir arabayla bir iş bağlamaya başka bir şehre gidiyor. Arabayla işi bağlayamıyor. Sinirli bir şekilde arabayla geri dönerken üst kalite bir araba olduğu için hız limitini aşıyor. Hız limitini aştığı için bir tırın altına giriyor. Tır bu adamı 400 metre sürüklüyor ve araba yanıyor. Adam ve çocuğu yanarak ölüyor. 25 yaşında tay gibi çocuk yanarak ölüyor arabada. Hangimizin garantisi var? Benim şu kadar param var, bana bir şey olmaz hocam. Yok böyle bir şey kardeşim. Yok böyle bir şey. En büyük firavunlar gitti, sen mi gitmeyeceksin ya? Şu halde biz Müslümanların şu son nefese hazır olmamız lazım gelir. Allah Teala hazırlıklı gidenlerden etsin inşallah. Allah'ım, yaratıcım, Rabbim şu Mısır'daki Müslüman mazlum kardeşlerimizi kurtarsın inşallah. Amin amin. Onlara zulmeden kafirlerin dostlarına hidayet etsin. Onların planlarını başlarına çevirsin. Allah'ımız ayette diyor ki ve mekerû mekrallah vallahu hayrul makirin. Onların tuzakları varsa Allah'ın da tuzakları var. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Rabbim onların tuzaklarını başlarına çevirsin inşallah. Amin amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.